Toyota Concept i. Bu yenilikçi otomobil iki bin on yedi yılında C E S fuarında gösterilmiş olmasına rağmen üretimi ve lansmanı birazcık ertelenmişti. Bununla birlikte iki bin yirmide insanlar nihayet bu güzel arabanın tadını çıkarabilecekler. İlk olarak arabalar iki bin yirmi olimpiyatları sırasında kullanılacak ve sonra ise satışa sunulacak. Toyota Concept i gerçekten de oldukça fütüristik bir görünüme sahip ancak bu diğerlerine kıyasla çok da olağanüstü bir özellik değil. Üreticiler araç için yapay zeka geliştirdikleri gibi aynı zamanda özerk bir kontrol sistemi de hazırlamıştır. Otomobil, sürücünün alışkanlıklarını ve tercihlerini tanımlayacak ve bunlara uyum sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Yapay zeka en iyi rotayı seçmenize ve aracın içindeki ses sistemi yardımıyla sıcaklık seviyelerini ayarlamanıza dahi yardımcı olacaktır. Ayrıca Toyota Concept i, sesinizin tonunu ve konuşma şeklinizi de analiz ederek ruh halinizi bile belirleyebilmektedir. Otomobil eğer sürücüsünün çok üzgün veya kızgın olduğunu anlarsa, otopilot ona yardım etmek için yanında olacaktır. Hatta bazı durumlarda otopilot aracın tam kontrolünü bile alabilir. Audi e-tron G T Concept. Bu dört kapılı spor arabanın seri üretiminin iki bin yirmi yılında başlaması planlanmaktadır. Audi e-tron G T Concept, Los Angeles Otomobil Fuarı'nda gösterildiğinde iki bin on sekizin en önemli olaylarından biri haline gelmişti. Herkes onu konuşuyordu. Bu arada Audi'nin üçüncü elektrikli modelidir. Şaşırtıcı bir şekilde beş yüz doksan beygir gücüne sahip bir spor araba kadar güçlüdür. Gövdesi oldukça hafiftir ve tavanı ise yüksek dayanımlı çelikten yapılmıştır. Ayrıca çok sayıda alüminyum parça, büyük bir arka difüzör, tekerlek yaylarının havalandırma delikleri ve aerodinamik potansiyelden sorumlu olan gövde hatları da dikkat çekmektedir. Bunun dışında şu sıra dışı kontrol paneline ve orta konsola da bir dikkat edin. Adeta havada yüzüyor gibi görünüyorlar, değil mi? Koltuklar sportif bir tasarıma sahiptir ve yarış koltuklarından ilham alınmıştır. Ek olarak iç mimaride suni deri, mikrofiber ve geri dönüştürülmüş elyaftan yapılmış kumaş gibi sürdürülebilir malzemeler kullanılmıştır. Nissan I M S. Bu araba ilk olarak iki bin on dokuz yılının başında Detroit Otomobil Fuarı'nda gösterime sunulmuştur. Nissan araba severlere daha önce görülmemiş ilginç bir konsept getirmiştir. I M S modeli elektrikli dört çeker yüksek bir spor sedandır. Araç toplamda iki motor tarafından desteklenmektedir. Motorların toplam kapasiteleri dört yüz seksen üç beygir gücü ve torkları ise sekiz yüz Newton metredir. Elektrikli aküsü zemininin altına yerleştirilmiş ve yaklaşık altı yüz on iki kilometre etkileyici bir güç kaynağı sağlamıştır. Ancak bunlar bu konsept otomobilinin teknik özellikleridir. Üretim aracının ise biraz daha mütevazı bir kapasiteye sahip olması söz konusudur.
En dikkat çekici özellikler kabinin içine gizlenmiştir. Burada elektrikli otomobiliniz üzerinde tam kontrol sağlayan çok seviyeli göstergeler yer almaktadır. İç tasarımsa yaldızlı detaylar ve aydınlatmalarla koyu tonları bir araya getirmiştir. Bir de otomatik pilot modundan bahsetmek gerek. Direksiyon içeriye çekilip kaybolduğunda ön koltuklar döner ve kabindeki ekranlarda eğlence içerikleri açılır. Aracın ilginç bir özelliği de I iki V yani sanal dünya ile gerçekliği birleştiren bir platforma sahip olmasıdır. Araç sensörleri ve internet bağlantısını kullanarak dışarısı hakkında veri toplar ve bu verileri hazırlayarak sürücü ve yolculara sunar. Mesela bu sistem size trafik yoğunluğunun ne kadar olduğunu, trafik ışıklarını söyleyecek ve belirlenebilecek daha iyi rotalar olduğunda size bildirecektir. Mercedes-Benz Concept G L B. Size göstereceğimiz bir sonraki otomobil de iki bin on dokuzda Şangay Otomobil Fuarı'nda tanıtılanlardan. Mercedes-Benz temsilcileri iki bin yirmide satın da alınabilecek bu konsept arabayı gösterime çıkarmıştır. Modelin birçok ilginç özelliği vardır. Her şeyden önce arabanın yedi koltuklu olması dikkat çekicidir. Ayrıca daha fazla yolcu konforu sağlayabilmek için orta sıra hem ileri hem de geri hareket ettirilebilmektedir. Bu şekilde ikinci veya üçüncü sırada oturan insanlar için de daha fazla yer olacaktır. Koltuğun geriye yaslanma pozisyonunda ayarlanabilmekte ve yolcular tam sekiz farklı pozisyon arasından seçim yapabilmektedir. Kontrol paneli, Hey Mercedes denmesine duyarlı bir sesli yardımcıyla beraber gelen bir bilgi eğlence sistemiyle donatılmıştır. Üreticiler bu sistemin yolcuların ve sürücülerin söylediği her şeyi kesinlikle tam olarak anladığını belirtmektedir. Ve son olarak bu konsept otomobilin iki yüz yirmi beş kilowatt gücünde iki litrelik turbo motorla donatıldığını da mutlaka belirtmeliyiz. Land Rover Defender. Son Land Rover Defender yirmi dokuz Ocak iki bin on altıda İngiltere'de üretilmişti ve o zamandan beri herkes neredeyse yetmiş yıldır üretimde olan efsanevi S U V'nin ikinci bir bahara kavuşup kavuşamayacağını merak ediyordu. Eylül iki bin on dokuzda bu arabanın hayranları oldukça mutlu olmuştu. Çünkü marka yeni geliştirilmiş Land Rover Defender'ı gösterime çıkarmış ve araçla ilgili bazı detayları göstermişti. Araba D yedi X mimarisine sahipti. Bu araba Land Rover Discovery'de kullanılan yeni D yedi mimarisinin güncellenmiş ve güçlendirilmiş bir versiyonuydu. Bununla beraber şasisi sağlam ve oldukça dayanıklıydı.
Hatta ekstrem koşullarda yedi tona kadar dayanabilmekte olduğu belirtilmişti. Ki bu cidden inanılmaz. Üreticileri en dayanıklı Land Rover modelinin bu olacağını söylemektedir. Arabalar testler sırasında bir nokta iki milyon kilometre kat etmiş ve kırk beş binin üzerinde farklı farklı testten başarıyla geçmişti. Bu S U V her türlü yol yüzeyinde sürüş yapabilmektedir. kırk derecelik ayrılma açısına, otuz sekiz derecelik yaklaşma açısına ve otuz bir derecelik kırılma açısına sahiptir. Ek olarak Defender doksan santimetre derinliğe kadar sulu engelleri kolayca aşabilmektedir. Söylenenlere göre ilk şanslı alıcılar Land Rover Defender'larını iki bin yirminin başlarında alabilecekler. Aston Martin Lagonda Vision Concept. İlk olarak Aston Martin'in Lagonda olarak bilinen lüks otomobili bin dokuz yüz yetmiş dörtte piyasaya sürülmüştü. O zamandan beri dünya bu arabalardan tam dört seri görmüştü ve sonuncusuysa Ocak bin dokuz yüz doksanda yapılmıştı. Birkaç yıl önce lüks marka Lagonda serisini yeniden canlandırma arzusunu dile getirmiştir ve böylece geçen yıl Mart ayında Cenevre Otomobil Fuarı'nın bir parçası olarak Lagonda Vision Concept modeli ilk kez gösterilmişti. O zaman araba sadece bir konsept ürünüydü. Şimdi ise şirketin arabaları iki bin yirmi birde satışa sunacağı biliniyor. Coupe A ve S U V modelleri iki bin yirmi üçte satın alınabilecek ve Lagonda emisyonsuz ilk lüks araç olacak. Vision Concept bir elektrikli otomobildir. Bu araba geleneksel yönetici sınıfı sedanlardan daha küçüktür. Ancak aynı zamanda iç kısmı ise daha geniştir. Bunun nedeni ise tasarım aşamasında bu duruma özel bir dikkat gösterilmiş olmasıdır. Geliştiriciler aracın önce içini tasarlamış, sonra dış gövdesini etrafına yerleştirmiştir. Son olarak iç kısımda el yapımı koltuklarının yanı sıra ipek ve kaşmir kaplamaların zarif bir kombinasyonuna rastlayacak ve kendinizi oldukça özel hissedeceksiniz. Bentley E X P yüz G T. Bugün size göstereceğimiz son otomobil hem görünümü hem de teknik özellikleri itibariyle diğerlerinden bir adım öne çıkmaktadır. Bu muhteşem otomobili yakın gelecekte birçok şehrin sokaklarında görecek olmamız düşüncesi bile inanılmaz. Bu arabanın içinde dört elektrik motoru vardır. Toplam torku bin beş yüz Newton metredir. Motorlarının gücü bu muhteşem Bentley'i iki buçuk saniyeden daha az bir sürede yüz kilometreye ulaştırmak için yeterlidir. Ancak en yüksek hızını soracak olursanız bu soruya cevabımız koca bir üç yüz kilometredir. Konsepte bakacak olursanız iç mimari ve kaplamalar dikkatinizi çekecektir. Arabanın tasarımında bakır zarif bir şekilde ahşap, kristal ve deriyle süslenmiş doğal kumaşlarla kombine edilmiştir. Bentley E X P G T hem manuel hem de otomatik olarak sürülebilmektedir. Akıllı sistemleri sürücünün ve yolcuların otomobille hem ses hem de hareketlerle iletişim kurmasına olanak sağlamaktadır. Bir başka ilginç özelliği de hava şartlarına uyum sağlama yeteneğidir. Artık devir akıllı evlere imrenme devri değil. Artık arabalar da akıllı.